İzafet-i lafziyelerde ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mübalağa-i fail türünden kelimeler kullanılır. Merhaba arkadaşlar. Bu derste size Arapça tamlama çeşitlerinden izafeti lafziye, yani lafzi tamlama ya da şekli tamlama diyebileceğimiz tamlama çeşidini anlatacağız. Bu tamlama çeşidini biz Osmanlı Türkçesi iki kitabımızın yirmi ikinci dersinde konu olarak anlattık ve orada örnekleri de var. Bu örneklerinden hareketle zaten bu tamlamaları çok iyi bir şekilde anlamanız, öğrenmeniz mümkün. Şimdi bu derste de size bu örnekler üzerinden normal Arapçadaki isim tamlaması ve sıfat tamlamalarından farklı olarak izafeti lafziyelerin ne gibi farklı özellikler barındırdıklarını size göstereceğim. Arapçada isim tamlamalarında sıfat mevsuf bulunur ya da isim tamlamalarında muzaf, muzafunileyh, yani iki tane isim olur veya sıfat tamlamalarında bir sıfat bir isim olur. Ancak izafeti lafziyeler bu tamlamalardan çok farklıdır. Şöyle ki isim tamlamalarında iki tane kelime, ikisi de isim olmakla beraber sıfat tamlamalarında birisi sıfat, birisi isim olmakla beraber izafeti lafziyelerde ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mübalağa-i fail türünden kelimeler kullanılır. Eğer ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mübalağa-i fail kelimeleri hakkında herhangi bir bilginiz yoksa lütfen kanalımızda ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mübalağa-i fail ile alakalı yapmış olduğumuz dersleri önce bir dinleyin. O kelime türlerinin neler olduklarını bir öğrenin. Arkasından bu dersi dinleyin. Böylelikle daha iyi kavrama imkanını elde edersiniz. Ama kısaca ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mübalağa-i fail hakkında bir iki cümleyle bilgi vereyim. Arkasından örneklerine geçmek istiyorum. İsmi fail Arapçada fiili yapan kişinin adıdır. Yani özne. Türkçe'ye çevirirken biz bunu an en sıfat fiil ekiyle çeviriyoruz genel itibariyle. İsmi mef'ul de nesnenin adıdır. Yani eylemin yapan kişinin yaptığı işten etkilenen varlığı gösterir. O da nesnedir. Ona da yapılan, edilen, olan şeklinde bir anlam verebiliriz. Sıfat-ı müşebbehe ve mübalağa-i fail ise ismi faile yakın olmasına rağmen ismi failden bir takım anlam farklılıkları da taşırlar. Sıfat-ı müşebbehelerde genellikle kalıcılık anlamı vardır. İsmi failler geçici bir durumu anlatır. Mübalağa-i faillerde de yapılan işin devamlı, Çok bir surette yapılması anlamı ifade eder. Dolayısıyla Arapçadaki ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe ve mübalağa-i fail türündeki kelimelerin her birisinin vezinleri vardır. İşte bu vezinler bilinmesi gerekir. Bu vezinlerle yapılan kelimelerin oluştuğu tamlamalara biz Arapçada izafeti lafziye diyoruz. Bunlar Arapçaya göre aslında gerçek birer tamlama değildirler. Türkçe karşılığı olarak da normal isim tamlamalarından veya sıfat tamlamalarından farklı çevrilirler. Mesela kısa boy bir sıfat tamlamasıdır. Ancak Arapçadaki lafzi tamlamalar kısa boylu diye çevrilir ya da boyu kısa gibi kalıplarla ifade edilir. Şimdi bunları bu şekilde söyledikten sonra hızlıca örnekler üzerinden bunların daha da ayrıntısını size anlatacağım. Evet arkadaşlar, hemen örneklerimizi görüyoruz. Evet bakınız, birinci örneğimiz şu. Birinci kelimemiz kasir. Kasir kelimesi fail veznindedir. Fail vezni sıfatı müşebbehe veznidir. Dolayısıyla bu kelime sıfatı müşebbehedir. İkincisi kame kelimesidir. Şimdi kasir kısa demektir. Kame boy demektir. O halde kasirul kame ifadesi birinci kelime okunduktan sonra sonu ötreli okunur. Kasiru şeklinde kesme işaretini koyduk. Arkasından el kame şeklinde kaf harfi kameri olduğu için lam harfini okuduk. Tire işaretini koyduk. Arkasından da kame kelimesini kullandık. Kasirul kame yani boyu kısa, kısa boylu anlamında bir izafeti lafziye oluşmuş oldu. İkinci ifademiz seri. Bakın arkasından zeval kelimeleri. Bu iki kelime. Seri kelimesi sıfatı müşebbehe olduğu için izafeti lafziye olmuş oldu. Birinci kelimeyi yani seri kelimesini ötreli okuduk. Seri ü şeklinde okuduk. Zeval kelimesinin z'si şemsi olduğu için z harfini şeddeledik. Lam harfini okumadık. Seri üz zeval. Seri hızlı, çabuk demek. Zeval kaybolmak. Seri üz zeval çabuk kaybolan anlamına gelmiş olur. Hadim kelimesi ismi faildir. Lezzat, lezzet kelimesinin çoğuludur. O halde bu ifade hadimül lezzat. Bakın birinci kelimeyi hadimü şeklinde okuduk ve arkasından lezzet kelimesi kameri olduğu için el lezzat yani hadimü kesme, le ve lezzat kelimelerini koyduk. Lezzetleri yıkan, lezzetleri yok eden, hadim yıkan, yok eden demektir. Diğer tamlamamız Birinci kelimesinde salif, ikinci kelimesinde elif lamı çıkardıktan sonra zikir olan kelimedir. Ve bu ifadeyi okuduğumuz zaman salifüz zikr şeklinde okumamız gerekir. Salif kelimesi ismi fail ve ötreli okundu salifü. Sonra zikir kelimesi şemsi olduğu için iki defa şeddelenerek okundu ve kesme tire işaretlerini koyarak salifüz zikir ifadesini bu şekilde yazdık. Salifüz zikr daha önce zikredilmiş, adı geçmiş anlamında bir ifadedir. Diğer tamlamamız münevver ve akıl kelimelerinden oluşur. Münevver bir ismi mef'uldür. Ne dedik? İsmi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe ve mübalağa-i fail türündeki kelimelerle oluşan tamlamalara izafeti lafziye denir demiştik. O halde buradaki münevver kelimesi ismi mef'ul, münevver ve akıl kelimeleri birleşti. Elif lam takısıyla tamlama gibi kullanıldı. Ancak anlam olarak biraz daha farklı. Münevver nurlanmış demek ve bu kelime ötreli şekilde münevverü diye okundu. Kesme ve tire işaretlerini kullandık. Münevverül akl, yani aklı aydınlanmış, yani bilim adamı ya da aydın kişi anlamlarında kullanılır. Sonraki tamlamamızda kesir ve istimal kelimeleri var. Kesir sıfatı müşebbehe. İstimal, kesirul istimal şeklinde bu bir tamlama olarak okunur. Ancak anlamı çok kullanılan, kesir çok, istimal kullanmak çok kullanılan demektir. Bakın normal sıfat tamlamasından farklıdır. Müstecap kelimesi bir ismi mef'uldür. Dua kelimesiyle birleşirse müstecabüt dua şeklinde bir tamlama ortaya çıkar ve bu kelimenin birincisi ötreli okunduktan sonra kesme işareti, dua kelimesi şemsi olduğu için iki defa şeddelenerek okundu ve müstecabüt dua böyle yazıldı. Bu da müstecap kabul edilmiş demektir. Müstecabüt dua kabul edilmiş dua anlamına gelir. Evet arkadaşlar, bunlar şimdi size vermiş olduğum örnekler. Kitapta da bu örnekleri biz zaten vermiştik. Kitapta bu örneklerin devamında size lafzi tamlamalardan oluşan bir alıştırma vermiş durumdayız. Bu alıştırma, eğer elinizde kitap varsa lütfen siz önce kendiniz yapın. Kelimelerin her birisini, yani seri üz zevalden hareket edecek olursak seri kelimesini, arkasından zeval kelimesini siz kendiniz bulmaya çalışın ve anlamlarını vermeye gayret edin. Daha sonra Benim vereceğim anlamla ve benim yazacağım tamlama şekliyle doğru yapıp yapmadığınızı lütfen karşılaştırın. Osmanlıcayı öğrenmek ya da yeni bir bilgiyi öğrenmek ancak bu şekilde mümkün olabilir. Şimdi ben size bu tamlamaları şöyle göstereyim. Eğer elinizde kitap yoksa arkadaşlar şu andaki şu ekran görüntüsünü lütfen durdurun ve bu ekran görüntüsünden hareketle bu tamlamaları siz çözmeye çalışın. Bunları anlamaya gayret edin. Yazılışlarını yapın ve anlamlarını yazın. Arkasından benim şimdi söyleyeceğim okunuş ve anlamlarıyla kıyaslayın. Böylelikle ne kadar doğru yapıp yapamadığınızı daha iyi kontrol etme imkanını elde edersiniz. Bu tamlamaları, yani size tabloda vermiş olduğum tamlamaları öğrendiğiniz zaman zaten lafzi tamlamaları da rahat bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Tamlamaları önce şöyle size bir göstereyim. Ekran görüntüsünü almak isteyen arkadaşlar olursa buradan alabilirler. Evet, böyle devam ediyor. Bu şekilde devam ettik. Ve böylece tablomanın ve böylece tablonun sonuna geldik. Kaç tane tamlama var bilmiyorum ama şimdi sırasıyla hepsini ben size çözümlerini anlatacağım. Evet. Hısn ve hasin. Bakın hısn birinci kelime, hasin ikinci kelime. Bu kelimeleri tamlama olarak okuduğumuzda hısnül hasin olarak okumamız gerekir. Hısn korunaklı yer demek, muhafazalı yer demek, koruyan yer demek. Hasin en iyi koruyan, en çok koruyan demek. Hısnul hasin korunulacak en iyi yer, en iyi korunan yer, en iyi koruyucu yer anlamlarına gelir. İkinci ifademiz seri ve intikal kelimeleriyle oluşmuş ve bu kelimelerin de okunuşları seriül intikal şeklinde olur. Birinci kelimeyi tamlama olarak okuyoruz, ötreli şekilde okuyoruz. Arkasından kesme, sonra intikal kelimesinde elifle başladığı için kameri bir harf var. Lam harfini okumak zorundayız. Seriül intikal. İntikal anlamak, bir yere ulaşmak demek. Seri hızlı demek. Seriül intikal çabuk kavrayan, çabuk anlayan, çabuk bir şeye intikal eden anlamına gelir. Diğer ifademiz kalil ve akıl ifadeleri. Kalil ve akıl kelimeleri bir araya gelirse bir izafeti lafziye oluşturur ve bu da kalilül akıl şeklinde okunur. Anlam olarak da kalil az, akıl bildiğimiz akıl, aklı kıt, aklı az, anlayışı az anlamlarına gelir.
Diğer bir tamlamamız münkesir ve kalp kelimelerinden oluşuyor. Münkesir ismi fail. Münkesir ismi fail, kırılmış, kırık demek. Yani kalp kelimesiyle de birleşirse kırık kalp anlamına gelir. Yazılışı da bu şekilde olur. Diğer bir ifademiz kaşif ve esrar kelimelerinden oluşuyor. İki kelimeyi tamlama şeklinde okuduğumuzda kaşifü el esrar, yani eli de çıkartıyoruz. Kaşifül esrar. Kaşif keşfeden, açığa çıkaran demek. Esrar sırlar demektir. O halde sırları açığa çıkaran, sırları ortaya çıkaran demektir. Keşfeden demektir. Tavil ve kame kelimeleri bir araya gelirse tavilül kame şeklinde bir Arapça tamlama oluşur. Bu Arapça tamlama izafeti lafziyedir. Boyu uzun demektir. Bakın boyu uzun ya da uzun boylu anlamına gelir. Tavil uzun demektir ve bir sıfat-ı müşebbehedir. Eşrefün nas. Bakın eşref ve nas kelimeleri bir araya gelmiş ve bu ifadede eşrefün nas şeklinde bir tamlama oluşturmuş. Bu tamlama yani izafeti lafziye anlam olarak insanların, nas insanlar demektir. En şereflisi, insanların en şereflisi anlamına gelir. Kesir ve elvan ifadeleri bir araya geldi. İzafeti lafziye oluşturdu. Ve bu izafeti lafziye kesirül elvan şeklinde okundu. Anlamı da elvan renkler, kesir çok, yani çok renkli. Daha da Türkçe söyleyecek olursak renkli demektir. Bir diğer ifademiz allam ve guyub kelimelerinden oluşuyor. Allam bilen, çok bilen demektir. Guyub, gayb kelimesinin yani bilinmez kelimesinin çoğuludur. Bilinmezleri bilen, yani Allah'ın bir sıfatı. Gaybı bilen, gayıpları, gayip olanları bilen anlamındadır. Settar ve uyub kelimeleri bir araya gelir. Ve bu ifadede settarül uyub. Uyub ayıp kelimesinin çoğuludur. Ayıpları örten, settar örten demektir. Ayıpları örten anlamında bir lafzi tamlama olur. Sahip ve hayrat kelimeleri. Bu ifadeyi siz sıkça görürsünüz arkadaşlar. Karşınıza çıkar. Herhangi bir hayır yapılmış yerlerin üstünde görebilirsiniz. Çeşmelerde falan vardır. Sahibül hayrat. Yani hayrın sahibi, hayır sahibi demektir.
Hariç ve kelam ifadeleri bir araya geldi. Bir izafeti lafziye oluşturdu. Bu izafeti lafziyenin okunuşu haricül kelamdır. Yani kelam söz, hariç dış, sözün dışında, sözün haricinde, sözden ayrı olarak, yani şu anki konudan dışarıda olarak anlamlarında bir tamlama olmuş oldu. <clears throat> Vacip ve vücud. Bakın. İkisi bir araya geldiğinde bir izafeti lafziye oluştu. Vacibül vücud. Vücud, bildiğimiz vücut, vacip gerekli demek. Vücudu gerekli. Yani varlığı gerekli. O da kimdir? Allah Teala Hazretleridir. Bir diğer ifademiz akil. Bakın bu akil değil. Akil ve arkasından lam, ha ve mim var. Lahm. Evet. Akil yiyici, yiyen demektir. Lahm et demektir. O halde bu ifade akilül lahm, yani et yiyen. Daha doğrusu etobur demektir. Ahsen ve kasas kelimeleri bir araya gelmiş. Ahsenül kasas olmuş. Ahsen en güzel, kasas kıssalar, kıssaların en güzeli. Ahkem ve hakimin. İki kelime bir araya geldiğinde ahkemül hakimin oldu. Yani hakimlerin, hüküm verenlerin en mükemmel, en güzel hüküm vereni anlamında Allah'ın bir sıfatı olarak kullanılır. Ahkemül hakimin, hüküm verenlerin en iyisi, en iyi hüküm vereni anlamında kullanılır. Sahip ve beyt kelimeleri bir araya gelmiş. Sahibül beyt olmuş. Sahibül beyt olmuş. Beyt ev, sahip sahip, ev sahibi demektir arkadaşlar. Safi ve kalp kelimeleri bir araya gelmiş. Arapça bir lafzi tamlama oluşturmuş. Ve bunu da okuduğumuzda safiyyü birinci kelimeyi ötreli olarak okuyoruz. Ancak bu kelime safiy şeklinde şeddeli olduğundan biz bunu y'sini iki defa okuyoruz. Safiyyü okuduk. Arkasından lamdan sonra kalp kelimesini getirdik. Safiyyül kalp. Safi temizlik demek. Kalp, kalp, kalp temizliği, kalbi temiz, kalp safiliği demektir arkadaşlar.
Asabi, sinirlilik ve mizaç, yaratılış, huy. Peki bu iki ifade bir araya gelirse asabiyyül mizaç tamlaması oluşur. Bu ifadede yani mizacı asabi, yaratılışı asabi, asabi huylu, öfkeli, sinirli, hırçın anlamlarında kullanılan bir lafzi tamlama olur. Müfettih ve ebvab. Bakın, müfettih ismi fail, ebvab kapı kelimesinin çoğulu. Bu iki ifade bir araya geldiğinde lafzi tamlama oluşur. Müfettihül ebvab ortaya çıkar. Müfettih açan demektir. Ebvab kapılar, kapıları açan. Yani bu e, genellikle bir hitap, bir nida, bir seslenme anlamında kullanılır. Allah'a hitap olarak kullanılır. Ya müfettihal ebvab diye tamlamalarda geçer. Ya müfettihal ebvab iftah lana hayral bab. Yani ey kapıları açan, bize hayırlı kapılar aç diye duaların içinde geçen bir ibaredir. Müfettihül ebvab kapıları açan demektir. Faik ve akran kelimeleri bir araya gelmiş, bir tamlama oluşturmuş. Buna lafzi tamlama diyoruz. Faikül akran, yani akran bildiğimiz eşit, dengede olan, eş olan, yaşıt olan anlamındadır. Akranlarına faik, faik üstün, akranlarından daha üstün, yani benzerlerinden daha üstün, daha iyi anlamlarında bir tamlama olmuş oldu. Diğer ifademiz ferid ve zaman kelimeleriyle oluşmuş. Ferid eşi benzeri olmayan, tek olan demektir. Zaman yani zamanının feridi, yani benzersiz olanı, eşsiz olanı, tek olanı demektir. Zamanında tek olan, zamanının tek olanı anlamlarında kullanılır. Feridüz zaman. Meşkuk ve ahval kelimeleri bir araya geldiğinde bir lafzi tamlama oluşur. Bu lafzi tamlama da meşkukül ahval şeklinde yazılır. Yani hali, durumu şüpheli. Kısacası tam olarak Türkçe'de nasıl bir insan olduğu tam olarak bilinemeyen, biraz daha amiyane tabirle ne idüğü belirsiz anlamlarında kullanılan bir lafzi tamlama olmuş olur. Fasit ve mizaç kelimeleri yine bir araya geldi. Bu durumda da fasidül mizaç diye bir tamlama, bir ifade ortaya çıktı. Fasit bozuk demek, mizaç yaratılış, huy demekti. Yaratılışı kötü, yaratılıştan bozuk, huyu bozuk anlamlarına gelen bir ifade olmuş olur.
Fatır ve semavat kelimeleri bir araya gelirse Fatırus semavat olur. Fatır yaratan demek, semavat gökler, göklerin yaratıcısı, gökleri yaratan anlamına gelir. Diğer tamlamamızda fasih ve lisan sözcükleri bir araya gelmiş. İkisini beraber kullandığımızda da fasihül lisan, yani açık ve anlaşılır bir dil, açık ve anlaşılır bir lisan manasında bir lafzi tamlama ortaya çıkar. Lafzi tamlamalarla ilgili son örneğimiz azimüşşan kelimeleridir. Azim ve şan sözcükleri bir araya gelmiş. Azimüşşan şeklinde bir tamlama oluşturmuş. Bu da şanı yüce, şanı büyük, şanı yani namı pek değerli manalarına gelen, daha çok Allah'ı tanımlamak için kullanılan bir ifadedir. Azimüşşan. Evet arkadaşlar, lafzi tamlamaların ne olduklarını size örnekler üzerinden anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili kitabımızda bolca örnekler vardı. Bu örneklerin yazılışlarını ve anlamlarını burada söyledim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.